Zilan bir bölgede yıl boyunca gece ve gündüz sürelerini gözlemleyerek defterine not etmiştir. Daha sonra notlarını inceleyerek 3 farklı tarih alanındaki gündüz sürelerinin değişimiyle ilgili aşağıdaki grafiği çizmiştir. Zilan'ın güney yarımkürede bir bölgede gözlem yaptığı bilindiğine göre K, L ve M tarih aralıkları aşağıdakilerden hangileri olabilir? Grafikleri inceleyelim. Zilan'ın güney yarımkürede bir bölgede olduğunu biliyoruz. K bölgesinde gündüz süreleri 12 saatten daha fazlaymış ve en son gözlem yaptığı tarih aralığında en son 12 saat oluyormuş. L bölgesinde gündüz süreleri 12 saatten az. En son gözlemi bitirdiği tarihte gündüz süreleri 12 saat oluyormuş. M bölgesinde de gündüz süresi 12 saatmiş. Gözlemin bittiği tarihte gündüz süreleri 12 saatten daha uzun bir hale gelmiş. Buna göre baktığımızda Güney yarımkürede ise gündüz sürelerinin daha uzun olduğu bir tarihle hangi tarih olabilir? 21 Aralık tarihinde gündüz süreleri uzundur. 21 Aralık'tan 21 Mart'a doğru giderken gündüz süreleri gittikçe kısalır. 21 Mart'ta da 12 saat olur. Dolayısıyla K eğrisinin tarih aralığı 21 Aralık ile 21 Mart arasıdır. L eğrisine baktığımızda 12 saatten daha az gündüz süreleri. Gündüz süresi gittikçe artıyor ve 12 saat oluyor. Bu tarih aralığı Güney yarımkürede gündüz sürelerinin en kısa olduğu tarih 21 Haziran tarihidir. 21 Haziran'dan 23 Eylül'e doğru giderken de gündüz süreleri gittikçe artar. 23 Eylül'de 12 saat olur. 21 Haziran ile 23 Eylül arası diyeceğiz. M tarih aralığı da 12 saatten başlayarak gittikçe artıyor. Dolayısıyla bu da 23 Eylül tarihinden 21 Aralık tarihine doğru giderken ki tarih aralığıdır diyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği.